Soruyu biliyoruz. Bir okuldaki öğrencilere ABC işletim sistemlerinden birine sahip olan beyaz, gri ve siyah renkli 900 adet tablet dağıtılacak. Tabletlerle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler biliniyor. Beyaz tabletlerin yarısı A, diğer yarısı B işletim sisteminde. Şimdi beyaz tabletlerin yarısı A, yarısı B. C'de o zaman bizim beyaz tabletimiz yok. Siyah tabletlerin yarısı A, diğeri C. Siyahların yarısı A, yarısı C ise B'de işletim sistemimiz yok. Bir dakika. Siyah tabletlerin evet aynen öyle yarısı A, diğer yarısı C. B işletim sistemine sahip tabletlerin yarısı beyaz renklidir demiş. Şimdi B işletim sistemine sahip siyah renkli yok. Yarısı beyaz renkli ise yarısı da gri renkli olacak. Şunlar eşit sayıda olacak. Şimdi bu eşitliği nasıl ifade edelim? İkisine de sarı işaret koyalım mesela. Şu ikisinin eşit olduğunu anlayalım. C işletim sistemine sahip tabletlerin %40'ı gri renklidir. C işletim sistemine sahiplerin %40'ı gri renkli ise şöyle bir şey yapacağız bak. Şimdi C işletim sistemi sadece siyah ve gri renkli olacak. Bunun 40x'i gri renkli ise %40'ı gri ise 60x'i de nedir? Siyah renklidir şeklinde düşünebiliriz. Ondan sonra ne olacak? Burası 40, burası 60 ise şimdi bunun siyahların %50'ye 50'si A'ya C'ydi değil mi? O zaman şu da 60x olacaktır değil mi? Yani sayılara eşit olacak. Ondan sonra başka ne bilgi verilmiş bize? A işletim sistemine sahip beyaz, gri ve siyah tabletlerin sayıları eşitmiş. Beyaz, siyah ve grilerin sayıları eşit. Şimdi siyaha ben 60x dediysem beyaza da 60x demeliyim. Griye de 60x demeliyim şeklinde bir sonuca ulaşacağım. Başka ne vardı? Beyazların yarısı A işletim sistemi, yarısı B işletim sistemi. O zaman şuraya da ben 60x yazmak durumundayım. Ben buraya 60x yazarsam şuraya da 60x yazmak durumundayım. Sonucu çıkıyor karşıma benim. Şimdi şöyle bakalım. 60x değil de buna şu çarpı attıklarımızda biz şöyle çarpı atalım. Farklı renkle şöyle çarpı atalım. Bunlar hiç yok şeklinde. Şimdi 60x, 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 60x ve 60x. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane var. O zaman ne yapacağız biz burada? 60x çarpı 6 diyeceğiz değil mi? O zaman 360x yapar. Bir de şurada 40x kaldı. Başka yok değil mi? Bir de 40x eklediğim zaman ne olacak? 400x olacak. 400x neye eşit? Toplam tablet sayısı olan 900'e eşit. Öyleyse x eşittir 900 bölü 400'den 9 bölü 4 çıkıyor. Benden istenen ne? B ve C işletim sistemlerine sahip. B, C işletim sistemine sahip gri tabletlerin toplamı 60x şurada, 40x de burada. Toplam 100x tane. Öyleyse 100 çarpı 9 bölü 4 işlemini yaparım. 100'ü 4 ile sadeleştiririm. Burası 25 olur. 9 kere 25, 9 kere 5, 45, 9 kere 2, 18. 4 de elden 22, 225 dediğim gibi ben 225 buluyorum bunu sürekli.